Allahu Ekber, Allahu Ekber, La ilahe illallah, Allahu Ekber.
Bismillahirrahmanirrahim. Elhamdülillahi Rabbil alemin. Ve salatu ve selamu ala Resulina Muhammedin ve ala alihi ve sahbihi ecma'in. Bismillahirrahmanirrahim. Kul inne salati ve nusuki ve mahyaya ve memati lillahi rabbil alemin. Değerli dostlar, kıymetli arkadaşlar, Kurban Bayramımız mübarek olsun. Hak Teala Hazretleri ayeti celilede mealen şöyle buyuruyor. De ki, benim namazım, benim ibadetim, kurbanım, hayatım ve ölümüm alemlerin Rabbi olan Allah içindir. Alvarlı Efe Hazretleri bayramın nasıl bir bayram olması gerektiğini mısralarında bizlere şöyle ifade ediyor. Can bula cananını, bayram o, bayram ola. Kul bula sultanını, bayram o, bayram ola. Hüznü keder def ola, dilde hicap ref ola, cümle günah affola, bayram o, bayram ola. Değerli dostlar, kıymetli arkadaşlar, Allah'ın lütfettiği iki dini bayramdan birisi olan Kurban Bayramı'na bulaşmış bulunmaktayız. Bizleri bayram günlerine ulaştıran Rabbimize sonsuz hamdü senalar olsun. Bayramlar malumunuz cehennemden kurtuluş günleridir. Bayram günleri Allah katında mükafatlanmak zamanlarıdır. Bayramlar sevinç, neşe günleridir. Bayram sabahı tüm Müslümanların içi kıpır kıpır, heyecan dolu, mutluluk dolu. Çünkü yaşanan bayram Rab katından gelen ulvi bir bayramdır. Bayramlar coşku, eğlenme ve mutlu olma zamanıdır.
Bu sebeple derneğimiz İlim Adamları Derneği olarak İlader Genel Başkanı Muhammet Kırışgiloğlu hepimizin bayramını tebrik ediyor. Rabbim daha nice bayramlara ulaştırmayı kabul buyursun, nasip eylesin. Hayırlı bayramlar diliyorum.
يا لطيفا لا يرام، يا دائما لا ينام، اجعلنا بجوار نبينا يوم الحساب، وارزقنا حسن الثواب يا الله.